Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan pidesi yapıyoruz. Muhteşem bir tarif. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ayrıntılı bir şekilde anlattım. Lütfen videoyu atlatmadan izleyin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi yapımına geçiyoruz. Yoğurma kabıma yarım paket yaş mayayı alıyorum. 2 tatlı kaşığı şeker, 1 bardak ılık su. Mayanın çözülmesi için bu malzemelerimi çırpacağım. İsterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Yarım paket yaş maya kullandım ben. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Zeytinyağı kullanmak isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ kullanmak istedim. 1 bardak süt, 200 milimlik bardakla. Bir tane yumurta beyazı içine koyuyorum. Sarısını üzerine süreceğim. Şimdi malzemelerimi çırpıyorum. 5 bardak önceden un elemiştim. Ekmeklik un. Ekmeklik unundan biraz koyuyorum. İstediğiniz unla da yapabilirsiniz. Ben ekmeklik unla yaptım. Daha güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Tuzun karışması için şöyle bir karıştırıyorum. Kontrollü şekilde yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Şimdi kaşığımı sıyırıyorum. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Her unun su çekimi farklı oldu. Birden eklemiyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Cıvık bir hamur olacak. Toplamda 5 bardak un aldı benim hamurum. Yoğurdum. Şimdi böyle yeterli. Şöyle ele yapışır. Yumuşak bir hamur olacak. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat hamurum dinlendi. Güzel de kabardı. Şimdi elimi sıvı yağa batırıyorum ve hamurumun gazını alıyorum. Tezgahıma hamurumu aldım. Şimdi içe katlıya katlıya yuvarlayacağım.
Elime yağ sürdüğüm için fazla yapışmıyor. Yoksa hamur cıvık bir hamur, elime yapışabilir. Hamurumu ikiye bölüyorum. 2 tane pidem çıkacak bundan. İçe katlaya katlaya böyle şekil veriyorum. Sonra yuvarlıyorum ve bezemi yapıyorum. Tepsimin altına yağlı kağıt serdim. Şimdi de altına galeta ununu serpeceğim. Galeta unlarını kendim yapmıştım. Üzerine bezemi koyuyorum. Böyle 15 dakika falan dinlenecek. Diğer hamurumu da yaptım. Hatta kabarmaya başladı bile. Üzerlerini nemli bezle örtüp yarım saat dinlendireceğim. Bu mayalanma aşamaları çok önemli arkadaşlar. Hamurumuz kabarmış. Elimi tekrar yağa batırıyorum. Ve pidemizi açıyorum. Arada güzel kabarcıklar var. Güzel de kabarmış. Şöyle bir yol kenarlarından bastıra bastıra düzeltiyorum. Diğer hamurumu da yaptım. Üzerlerini örtüp yarım saat dinlendirmeye aldım ve dinlendiler. Şimdi tırnakla şeklini vereceğim. Elimi yağa batırdım tekrardan, kenarlarından şu şekilde bastıra bastıra şekil veriyorum. Arada elimi yağa batırıyorum. Şimdi yan dilim şeklini vereceğim. Bu şekillerin daha derin olmasını istiyorsanız hamurunuzun biraz katı olması lazım. Cıvık olduğu zaman biraz çizgileri kaybolabilir fakat pideniz yumuşacık olur. Katı yaptığınız zaman şekilli olur. Biraz pideniz sert olabilir. Bunu da bir dipnot olarak belirtmek istiyorum. Yumurta sarısının üzerine bir kaşık süt koydum. Onları karıştırdım. Üzerine pidemi sürüyorum. Siz yoğurt koyup yoğurt da sürebilirsiniz.
İyice her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine çörek otu, susam serpiyorum. Siz de istediğiniz serpebilirsiniz. Ben bolca serptim. Yumurta sarısını sürdükten sonra 1 saat dinlendirdim. Tepsi mayalarını aldı. Fırına pidelerimiz gitmeye hazır. Fırını 240 dereceye ayarladım. Fırınımız ısındı ve pidelerimi fırınıma koyacağım. Metal bir bardağın içine kaynar su koydum. Bir bardak. Onu da fırının tabanına koyuyorum. Buhar vermesi için. Pidenin pişirme süresi 15 ila 18 dakika arasında değişiyor. 220 derecede benim pidem 15 dakikada pişti. Her fırının süresi farklı. Diğer pidemi de fırına alıyorum. Gayet de güzel kızardı. Altı kıpkırmızı, üstü de aynı şekilde. Çok güzel oldu. Diğer pidem de pişti. Çok güzel kızardı. Arkadaşlar yapımı çok kolay. Sizler de evlerinizde yapabilirsiniz. Sadece mayalanma aşamalarına dikkat edin. Bir de hamurunuzun cıvık olması önemli. İster fanlı ister fansız ayarında pidelerinizi pişirebilirsiniz. 20 dakika geçti, tam soğumadı. Fakat yine de kesip sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel yumuşacık oldu arkadaşlar. İçi gözenekli bir şekilde. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.